Merhabalar dostlar, arkadaşlar on dört Mart iki bin yirmi beş Cuma günü on sekiz otuz dokuzda seans kapandıktan sonra çok rastlanılmayan, piyasaya çok rastlanılmayan bir haber. BİM Birleşik Mağazalar A Ş diğer pay ihracı iptaline ilişkin bir bildirim geldi. Haber okuyalım. Aslında sermaye artırımı değil, sermaye azaltımı arkadaşlar. Zaten sermaye azaltımı ilişkin S P K onayı diyor. Şimdi mevcut sermayesi altı yüz yedi milyon iki yüz bin lirayken ulaşılacak sermayesi altı yüz milyona düşmüş gözüküyor arkadaşlar. Bakın düşmüş diyoruz. Düşmesi planlanıyor. yüzde bir nokta on sekiz yetmiş yedi arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Peki buradan ne anlam geliyor? Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Şimdi sermaye arttırımında ne yapılıyordu? Hisse sayınız artıyordu. Fiyat düşüyordu. Birim hisse başına fiyat. Ondan sonra ne oluyordu? Toplam paranız hiçbir şey değişmiyor. Burada da benzer bir durum olma olasılığı çok fazla. Bakın şöyle olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle hisse sayınız düşecek ama fiyatı artacağı için hissenin otomatikman, örnek veriyorum beş yüz yirmi liraya beş yüz otuz beş herkes ertesi gün beş, beş yüz yirmiden kapatıp ertesi gün belki beş yüz, yüzde bir kaç yapıyor? beş yüz yirmi beş. beş yüz yirmi altıdan başlayacak gibi düşünün. Hisse sayınız da arkadaşlar örnek veriyorum yüz hisseniz varsa doksan dokuza düşecek gibi düşünün arkadaşlar. Yani toplamda cebinize giren çıkan yok. Ha bu ne yapıyor? Benzer bir durum sanki yanlış hatırlamıyorsam Net Holding'de vardı. Olumlu yansıdı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şirket için belki de vergiden kazancı arkadaşlar var diye düşünüyorum. Hani belki bir ihtimal, mevzuata çok hakim değilim bu anlamda ama ikincisi de şöyle bir şey de yapabilirdi. Kötü bir şey olsaydı eğer, hisse sermaye artırımıyla elde ettiği hisseleri arkadaşlar e, kurumlara da satabilirdi. Düşük fiyattan da satabilirdi veya işte nakite çevirmek de isteyebilirdi. Bu da e, küçük yatırım için biraz sıkıntı olabilirdi ama neticede ben çok olumsuz ya, e, olacağını düşünmüyorum arkadaşlar kendi açımdan. Hayırlısı bakalım, inşallah zaman gelip hep beraber gösterecek bakın nedir ne değildir diye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.